Gel. Merhaba arkadaşlar. Bakın İnci ile bugün oyun parkına geldik. İnci hadi bakalım. Hadi bak. Evet Beren de geldi. Eylül de geldi. Hadi bakalım İnci kay. Kay. Gel gel İnci gel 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 gel. Kaç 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 kaç. İnci geldi geldi. Mor kaydıraktan. Kay bakalım mor kaydıraktan. Kay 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 kay. Allah İnci. İnci bak burada bir at var. Aa, ördeğe bindiler. Allah. Arkadaşlar çok kalabalık ya burası. İnci toplara girsene. Arkadaşlar burası çok kalabalıkmış ya bugün. Toplara girmek ister misin İnci? İnci bir dağa tırmansana. Dağa tırman hadi. İnci dağa tırmanacakmış arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın Allah. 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 Bütün çocuklar da tırmanmaya çalışıyor ya. İnci bütün çocuklar tırmanmaya çalışıyor. Gördün mü? Bir gitme dur dur. Dur gitme dur dur. Heh, hadi. Köşeden köşeden. Hadi bakalım. İnci dağa tırmanacakmış. İnci, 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 İnci. Hadi bakalım İnci. Aferin sana. Aferin İnci'ye. İnci çok güzel yaptın. Ay İnci düştü. İnci Deniz de gelmiş. Deniz. Gördünüz mü? Deniz de gelmiş. Kaydıraktan da kay. Kaymak ister misin? Hadi bakalım. Deniz gel. İnci koşuyor, koşuyor, koşuyor. İnci salıncakta mı sallanacaksın? Hadi sallan bakalım. Ay çok güzel salıncak. Çok güzel. Güzel mi İnci bu salıncak? Bence de çok güzel. Harika. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Ay Deniz de geldi. Deniz. Deniz sallanacaksın mı? Gel Deniz gel. Sallanacaksın mı Deniz? İnci. Çok güzel ya burası. İnci herkes gelmiş bugün oyun alanına. Değil mi? İnci bir şey söyleyeceğim. Kaydıraktan da kaymak ister misin? Hadi bakalım. Deniz, Deniz, Deniz de geldi. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Deniz oturmak istemiyormuş Deniz. Ben oturamam, kırılır o. Ay ay yavaş yavaş. Deniz salıncağa otursana salıncağa. Hadi salıncağa otur. Abla seni sallasın. Hadi otur. İnci bekle, tut ablası. Tut. Heh. Tuttun mu? Otur hadi Deniz. Yok Deniz sallanmak istemiyormuş. Sen sallan İnci, otur. Otur da sallan. Hadi bakalım.
İnci sallansın bakalım. Deniz. İnci, İnci şu kaydıraktan da kaymak ister misin? Aa, çok güzel. Gördün mü? Beren de var orada. Beren. Beren. Ne yapıyorsunuz? Beren gel gel gel. Gel senin terini sileyim gel. Terlemişsin. Ay İnci çok terlemişsiniz ya. Heh. Hadi bakalım. Bir sürü toplar var. Ay oradan girmez annem o top. Oradan olmaz İnci. İnci evin içine girsene. Evin içine. Hadi gir. Hadi evin içine gir evin. Ay ay. Allah Deniz de çıktı. Hepsi çıktı ya. Hadi arkadaşlar ya. Ay Deniz. Deniz ne yapıyor? Bak bak İnci bak bak Deniz ne yapıyor? Ay Deniz düşme ha. Deniz düşme aman aman. Ay çıktı kız çıktı çıktı. İnci Deniz de geldi. Gördün mü? Bak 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 bak. Allah Allah. Ay <laughs> çok komiksiniz ya. Çok komikler arkadaşlar bunlar ya. Şunlara bak. Bak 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 ne güzel kayıyorlar. Evet senin yaptığını yapıyor Deniz. Aynısını yapıyor. Gördünüz mü? Çok güzel. Arkadaşlar çok kalabalık ya. Çok ses var. Çok ses var burada. Ay İnci yavaş kafanı vurdun. Şaşkın kız seni ya. Koş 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 koş. Heh, bak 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 İnci Beren. Beren. Ay ne güzel. Aferin. Deniz düşme ha. Düşme. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur Deniz dur. Ha, dur. Ha. Hadi geçin. Geçin bakalım. Yavaş yavaş düşmeden. Dur Deniz dur. Elimi tut, elimi tut. Allah Allah. Buradan inmek yok İnci. İnci. Deniz buradan düşer. Buradan inmeyin tamam mı? Hadi gel. Hadi koş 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 koş. Ay arkadaşlar İnci bir tane daha salıncak buldu bakın. Bakın bakın Allah İnci. İnci kaydırağa gitsene biraz. Arkadaki kaydırağa. Top havuzuna. Git de kay hadi. Oradan değil oradan gidilmez aşkım oradan gidilmez. İnci. Hayır hayır oradan tırmanılır mı ya? Şaşırdın mı sen? Bak bak Deniz de çıkıyor. Bak Allah Deniz de çıktı. İnci de çıktı. Hı, abla diyor ya. Ablası mı burada? Yo. Deniz. Deniz dur dur düşersin dur. İnci. Oradan git kay. Ablası hadi izin ver de İnci de kaysın. Hadi İnci sen de kay. Hadi İnci. Hadi kay. Hadi Deniz de kaysın. Tamam mı? Aferin size. Çok iyi oldu. Aferin. Ay Deniz de kaydı. İnci de kaydı. Ay ne güzel İnci. Bak abla da kayacakmış. Hadi. Hadi bakalım. İnci, İnci denize bak denize. İnci gördün mü denizi? Ay ay bir şeyler oldu arkadaşlar ya. Her yerde ses var.
Deniz, Deniz, top at bana, top at. Allah, attı Deniz. İnci, İnci gel Deniz, gel dışarıya, buraya çıkalım. Buraya çıkalım, gel. Gel elimi tut, elimi tut gel. Gel elimi tut. Allah, Deniz gitti. Heh. Ha İnci, İnci burası tehlikeli Deniz için, gel çıkalım. Karşıda oynayın, gel. Hı, dur Deniz dur. Ha. Ha, ha, buradan çık Deniz. Ha. Ha. Al, Allah, ben kaldım ya, burada kaldım, burada kaldım, burada kaldım Deniz, burada kaldım Deniz. <laughs> Gel, gel Deniz, burada seni ezerler, gel. Gel. Çıkalım, gel gel. Ay İnci, Deniz ablanın yanına git hadi. Heh. Heh. Deniz de geldi. Deniz senin yanından ayrılmıyor. Beren de orada. Beren de orada bakın. Beren, Beren el salla hadi. Bay bay yap. Ay Eslem de orada. Hepsi orada. Gördünüz mü? Tırman bakalım İnci. Bir tırman da göreyim. İnci dağa tırmanıyor arkadaşlar. Bakın bakın. Allah, tırmanamadı. Hadi tırman İnci. Tırman bakalım. Heh, aferin sana, aferin. Küçük bir dağcı olmuş İnci. İnci dağcı olmuş ya arkadaşlar bakın. Ay düştü. Bu dağcı düştü ya. Hadi Beren sen de. Hadi Beren. Beren de tırmansın, İnci de. Deniz de burada. Hepsi burada ya. Bugün herkes gelmiş. Herkes gelmiş bugün. Bak bak Beren nasıl tırmandı arkadaşlar. Atla Beren. Ay ay kız var. Kız var, kız var. Kız var. Heh, yavaş in, yavaş. Beren yavaş. Ablacığım kalk hadi oradan. Kalk. Heh. Hı hı, tamam. Şimdi tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Ay denize bakın. Ay bu çocuklar şaşkın ya. Görüyor musunuz bu çocukları? İnanılmaz oynuyorlar. Buradan zıpla gel, buradan zıpla. Çok şaşkın ya bu çocuklar. Görüyor musunuz arkadaşlar İnci'yi? Bakın. Burada da Denizgil var. Erengil. İnci. Çok tehlikeli. Bir daha yapmıyorsun. Çok tehlikeli. Bak birinin üstüne düşersin ama İnci. Bir çocuğun üstüne düşebilirsin annem. Atlama, tamam mı? Tamam mı? Gel. Gel yüzünü sileyim seni. Yüzünü sileyim. İnci bir çocuğun üstüne düşersin. Oraya çıkıp atlama. Al biraz su iç bakalım. İnci çok susamış arkadaşlar. Dur açayım suyunu. Al. Heh. Ver kapağını bana. Hadi iç. Yavaş iç. Heh. Bak Deniz de orada, Beren de orada. Hepsi orada. Eslem nerede?
Eslem karşıda.
Ay o bebeğe bakarak olalım. Gördünüz mü? Eslem'in yanına gidin. O çok bebek. Deniz gel. Gel gel. Gel.
Deniz gel gel. Allah, bu çocuk burada kaldı arkadaşlar. Bütün arkadaşları gitti. Hadi sen de git. Hadi. Hadi bakalım. Ay ablası nereye götürdü onu ablası? Ablası. Ablası öyle kucaklama, başı acır. Allah, İnci nerede? Ha burada İnci. İnci seni kaybettim ya bir ara. Kayboldun sen. Kaybettim ben seni. Ay Allah. Allah, şunlara bakın ya. Çok komiksiniz ya. Ay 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 Allah. Heh, burada burada. Ablası bırak oynasın oynasın Eslem. İnci. İnci, Deniz. Ay arkadaşlar şunlara bakın ya. Şaşkın bu çocuklar ya. Deniz de burada. Deniz ha. Ha, Deniz de düştü. Ay düştü Deniz ay. Ay İnci. İnci, İnci. Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. İnci'nin bütün videoları çok eğlenceli. Değil mi İnci? İnci koş. Atla bakalım. Atla. Ay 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 ay. İnci düşüyordun. Ay İnci.